Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Clash of Clans hakkında bilmediğiniz on maddeden bahsedeceğim arkadaşlar. on dediğime bakmayın, yedi sekizde de kalabilir, on bir on ikide olabilir. Şu an tam aklımda değil, bir sürü madde sıraladım. Bakalım bunlardan kaçını bilebileceksiniz ya da kaçını biliyorsunuz arkadaşlar. Onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu video arkadaşlar çok hoşunuza gidecek çünkü çok güzel bir haberim var. Aslında önceden bahsettiğimiz bu ödüllü etkinlikli canlı yayınlarımızı bugün açacaktım. Bugün de zaten E, bakayım günlerden yirmi altı Ağustos çarşamba günü. Ufak tefek teknik arızalardan dolayı arkadaşlar yirmi sekiz Ağustos akşam saat dokuzda yapmayı düşünüyorum. dokuzda yapacağız. Bir saat sürer en fazla arkadaşlar. Gelirsiniz, eğleniriz, toplanırız böyle cümbür cemaat arkadaşlarımızla birlikte hem altın biletler dağıtırız arkadaşlar, hem köy incelemeleri yaparız. Yani gelirseniz mutlu olurum. yirmi sekiz Ağustos, bunu not alın bir yere arkadaşlar. Zaten ya-, yarınki videoda da hatırlatma yapacağım. yirmi sekiz Ağustos Cuma günü. Hadi bakalım. Bu arada bunu montajdan koyuyorum arkadaşlar sonradan. Bu videoyu çok, çoktan çektim bile. Bunu montajda koyuyorum. Hadi bakalım, şimdi çok lafı uzatmadan on maddeye geçelim. on dediğime bakmayın, yani düz rakam söyledim arkadaşlar. Belki onu da geçecektir. Bonuslar bonuslar da olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu oyuna kaç yıldır başladığınızı bilmiyorum sevgili dostlar ama bu oyun çok eski bir oyun. iki bin on ikiden beri olan bir oyun. Herkes ne zaman başladığında bakalım yazsın. Kimler bu oyuna kaç yıldır emeğini vermiş, kimler bakalım kaç yıldır bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Clash of Clans'ın ilk çıktığı zamanki halini merak edenler için hemen tam ekrana bir görsel koydum arkadaşlar. Şu an o görseli görüyorsunuz. İlk çıktığı zaman Clash of Clans bu şekildeydi arkadaşlar. İlk Android'lere çıkmadı, iOS'lara çıktı. Yani iPhone marka telefonların, ee, onlara çıkardılar. Sonradan Android'lere getirdiler. Tabi görüyorsunuz şekil şemal olarak şu anki Clash of Clans'la alakası yok. Sonradan ufak tefek değişikliklerle, güncellemelerle, e, birazcık daha oyun kendini toparladı ve milyonlarca insana ulaştı arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz tipini çok değişik. Birazcık köy binası dokuz var. Niye köy, max seviye köy binası dokuz? Çünkü en son kö-, belediye binası oydu. Sonra on getirdiler, on bir getirdiler, on iki getirdiler, on üç getirdiler. Şu an on dördün konuşmaları biraz ortalıkta do-, dolanıyor. Hatta videosunu da çektim köy binası on dört hakkında. Hani gelebilir mi diye forumlarda, hatta Clash of Clans'ın partner YouTuber'ları videosunu çekti. Hadi hayırlısı olsun diyerekten diğer maddemize geçelim arkadaşlar. Diğer maddemiz ise hemen ekranda yansıtayım. Köy binası on bir arkadaşlar. Köy binası on bir. Şimdi köy binası on birde değişiklikler vardı. Böyle göründüğünüz gibi değildi arkadaşlar. Birazcık daha böyle sadeydi. Yani şu an biraz şato kaleye benziyor. Şimdi ki halinde ekrana yansıtalım. Giriş ekranıyla oyuna başladı ve arkadaşlar görüyorsunuz şöyle birazcık şato halinde, e, ama eski hali birazcık daha kare bir kale gibiydik diyelim arkadaşlar. Çok sade, içinde lav olan bir, e, köy binası seviyesi ve bundan birlikte savunmalarında, askerlerinde değişiklikler vardı. Köy binası on birden birlikte gelen büyük koruyucu bu şekilde geldi arkadaşlar. Büyük koruyucu eskiden yoktu, sonradan eklenen bir savunma binası oldu. Ve arkadaşlar görüyorsunuz, e, hemen şuradaki taktik hava uçağın değişikliğini hemen ekrana gelsin o da arkadaşlar. Hop. İlk başta Şöyle bir lazeri var abi. Bir kilitleniyordu lazeri abi. O lazer zaten hasar veriyordu. Bir de vurduğu zamanki hasarı vardı. İnanılmaz derecede dehşet bir şeydi. Ondan birlikte o değişti artık, bir meteor yağmur var. Üst üste pat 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 pat. Hatta daha güçlü şu anki hali diyebilirim. Ee, vuruyor ve inanılmaz derecede hasar veriyor arkadaşlar. Böyle bir değişikliği vardı ve büyük koruyucu arkadaşlar. Büyük koruyucudaki değişiklik görüyorsunuz, yatağındaki o tasarımsal değişikliği tip olarak da şu an değişik. Eskiden bu şekilde değildi. Bakın Eskiden bu şekilde değildi. Eskiden birazcık daha böyle e, Gandalf'a benziyor abi, öyle söyleyeyim. Eski hali biraz daha Gandalf'a benziyor. Şu anki hali birazcık daha farklı, yatağı olsun, tipi, şekli, şemali bu şekilde değildi. Bunu gösterelim dedik. Diğer bir bilmeyen özellik olaraktan arkadaşlar. Şimdi ise diğer bilmediğiniz şey arkadaşlar tip olaraktan, yani şöyle söyleyeyim. Biz mesela tekli oyuncuya saldır diyelim arkadaşlar. Şöyle başlatmayalım, durduralım. Tekli oyuncuda böyle askerlerin seviyeleri yazıyor ya arkadaşlar. Bu şekilde. Eskiden öyle değildi. Eskidenki halini hemen gösterelim, ekrana yansıttık arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar yıldızları vardı üstünde. Kaç seviye oldu o şekilde anlaşılıyordu. Kaç seviye, mesela dört tane yıldız varsa dört seviyede, üç tane yıldız varsa üç seviyede arkadaşlar. beş tane yıldız varsa beş seviyede, şu anki ekranda gördüğünüz gibi. Hemen basıyoruz ve üstünden hızlı bir şekilde askerlerimizi o şekilde atıyorduk. O şekilde, o şekilde seviyelerini belirliyorduk arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim. Eskiden öyleydi maalesef. Sonradan böyle üstüne sayı eklenerekten yazdılar arkadaşlar. Şu an adam ne yapıyordu? Oo, güzel açıymış. Ben de mi böyle çeksem videolarımı acaba? Heh. Hemen diğer bir bilinmeyen özelliğimiz. Şu an siz de görüyorsunuz. Ben sol alta aldım arkadaşlar ekranı. O yüzden ekran sol alta sürekli bakıyorum. Bombalar eskiden patladığı zaman arkadaşlar kendimiz e, tuzakları e, şöyle mesela örnek vereyim, bir tuzağa tıklıyorduk, yeniden doldur diyorduk. Mesela eskiden X yayları, cehennem kuleleri vesaire, bunları biz eskiden dolduruyorduk ve bunların maliyeti de kara iksirliydi. Kara iksirli maliyetler olduğu için e, birazcık masraflı oluyordu arkadaşlar bizim için. O yüzden bunu kaldırdı Supercell ve artık otomatikmen güdümlü mayınlar olsun, bombalarımız olsun kendisi artık yenileniyor. Kendisi otomatikmen dolduruyor. Çünkü bazen unutuyorduk doldurmasını. Gerçekten sıkıntı çıkarıyordu. Ve düşünsenize köydeki tüm bombalar e, diskalifiye olmuş, mesela egale olmuş ve bombalar patlamıyor. Köyünüz çok rahat bir şekilde üçleniyordu arkadaşlar. O kalktı artık. Onun yerine artık kendisi otomatikmen e, dolduruyoruz. Tabi ondan önce de şey vardı. Klan kalesini toparlıyorduk. Tüm şeyleri e, yeniden mevzilendir diyorduk. Tüm e, bombaları da yeniden doldur diyorduk. O tabi vardı. Onu da kaldırdılar. Artık her şey otomatik kendisi yapıyor. Bence eski hali olsaydı daha iyi olurdu. En azından kendimiz e, yeniden tek tek seçip e, mesela toplarımızı buradan bombalarımızı seçip yeniden doldursaydık barutlarını. Şimdi bakalım diğer bilmediğimiz özelliği arkadaşlar. Şöyle ileri alalım. Bir tık daha alsak çok güzel olur. Clash of Clans'ın giriş ekranını gördünüz arkadaşlar. Clash of Clans'ın giriş ekranı bu şekildeydi eskiden açıldığı zaman. Ve her yerde reklamı vardı ya. Abi bu sayede milyonlarca insana ulaştılar. Bunu da belirtebilirim. Başka bilinmedik özellik var mı? Bakalım bakalım. Ha. Arkadaşlar V S attığımız zaman bu şekildeydi. Yani birisi bize daldığı zaman atak ve defanstır. Yani biri bize saldırdığı zaman örnek vereyim. Saldırı günlüğüne tıklayalım abi. Mesela görüyorsunuz bu şekilde değil de Daha farklıydı. Yani askerler, yani klan isimlerimiz ve e, oyuncu isimlerimiz alttaydı arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani ve don-, durdurma özelliği de yoktu arkadaşlar. Yani atladığımız kısımları tekrardan eve geri dön ve tekrardan gir diyorduk. Böyle bir özellik vardı arkadaşlar. Onu belirteyim. Hani eskiden öyle değildi, böyle şey yap geç falan. Şimdi bilmeyeceğiniz bir özellik daha göstereceğim. Bu kesinlikle bence kimse bilmiyor arkadaşlar. Ee, hemen köy değiştirelim. Bunu ben kendim göstereceğim. Sevgili dostlar, şu an çok özür dilerekten göstereceğim şeyin ee, görselini bulamadım. Çok aradım, bulamadım. Üzgünüm. Hani arkadaşlar bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Şurada aktif olmayan, mesela aktif olmayan, mesela bir yıl iki yıl boyunca mesaj atmayan ya da aylarca mesaj atmayan hesapların klanlarında burada bir e, karakter belirliyor, beliriyor arkadaşlar. Ve bu karakterde bu klan çok sessiz, yeni bir klan bulur musun? Bulmak ister misin ibaresi çıkıyor ve ona tıklıyorsunuz, yeni klanlar karşınıza çıkıyor. Bunu söyleyecektim. Bunu bilenler vardır, bu söyleyeceğimi bilenler mutlaka vardı ama şu an görselini gösteremiyorum, gösteremiyorum ve maalesef aklınızda da canlanmıyordur o söyleyeceğim şey. Yani burada şey çıkıyor, bir buton çıkıyor, bu klan çok sessiz, yani aktif olmadığından dolayı yeni bir klan ister misin gibisinden bir ibare çıkıyor. Bunu da böyle bilgilendirmek için söyleyeyim arkadaşlar. Bunu kimse belki bilmiyordur ve aynı zamanda Barbar'ın kime benzediğini bilenler var mı? Hulk Hogan arkadaşlar. Şöyle internetten de arattık arkadaşlar. Hulk Hogan Barbar'a benzetilen kişi, zaten oradan ondan ilham alınaraktan yapıldı bu Barbar. Zaten tip olarak aynısı gençler, gerçekten aynısı. Zaten fotoğrafta, ekranda görselleri de bakalım. Hulk Hogan Barbar'a benzetilerekten ilham alınmış bir karakter, şu an kendisinde görüyorsunuz. Yani neredeyse aynı karakter ya. Baksana bıyıklarından tut tipine, şekline, şemaline. Hani barbarlar buradan geliyor. Bak Clash of Clans yazayım. Hulk Hogan Clash of Clans hemen kendisi çıkıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda şöyle de göstereyim. Buradaki karakterlerin kimlerden ilham alındığı da yazıyor gençler. Bu da böyle göstermiş olduk. Böyle çarpı diyelim ve bu kadar. Çok konuştum biliyorum. Yoruldum. Yarınki yayında daha çok yorulacağım arkadaşlar. Daha çok yorulacağım. O yüzden motivasyon olaraktan like atarsanız şimdiden sevinirim gençler. Oh elim parmaklarım. Oh. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.